Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapsak ki arkadaş, sen söyle ki. Bugün de böyle olsun bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Saçımı açmak daha da. Böyle düzelteyim ha. Buradan herkese selam olsun. Volkan Endek, Mustafa Topçu dayımıza, Ahmet Eşmakaya, Erdem Koroğlu'ya selamlar. Şahabettin dayıma, Eren Muavin'e selam. Bugün dedim ne yapsak ki videoyu çekelim dedik. Yani size açık konuşayım. Ben kimsenin taklidini yapmam. İkincisi Ümitcan'ın taklidini yapmam. Ama Alican'ın taklidi ya yaparım ya yapmam arkadaşlar. Bunu bilin. Size bir tavsiye edeceğim de. Ben zengin olsam da fakir olsam da neye yarar? Ben ölene kadar Alican'ın ve Alican'ın yanına gideceğim. Bu videoyu izleyin. Ford'u burada kalacak. Ben ölene kadar Ford burada kalacak. Ya. Buradan herkese kucak dolusu selamlar, saygılar olsun. Allah işini gücü rast gelsin. Hepinizi. Okuyanlara Allah yardımcı olsun inşallah. Benim sesim iyi değil. Ben kendimi izlemeye utanıyorum. Daha hatta izlemeyeceğim de. Siz izleyin benim yerime. Deniz Kaya ablamıza selamlar. Gidiyor lan gidiyor. Bas lan bas. Alican olaydı beraber video çekerdik. Ama Alican olmadığı için çekemiyoruz. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın inşallah. Ama öbür tarafta beni duyuyor. Görüyor. Ben de onun yanına gideceğim. İnşallah daha zamanım var. Şuram niye kayık biliyor musun? Gözüm doğuştan arkadaşlar, doğuştan. Ne yapsak otuz üç açalım.
Aranızda Korece bilen var mı?
Ya var ya. Reklam çıktı. Reklamı da hiç sevmiyorum. Reklam atlatalım da iş yapalım.
Furkan Beş kanala selamlar olsun. Alican camiasına selam. Alex yedi kırk beş. Alican Alican ailesine selamlar, saygılar. Erdal Can abimize, Ahmet Eşmaka'ya, hepinize, Ümit Gereksiz abimize selamlar olsun. Buradan anlatmaya gerek yok. Bir gün ölürsem bu videoları anlarsınız. Alican gibi olacağım, Alican gibi gideceğim. B M W yedi altmış alırım belki. Belki B M W yedi elli, yedi kırk alabilirim. Yorumları eksik etmeyin arkadaşlar lütfen. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar valla. Fransa'ya selamlar olsun Ayhan abimize. Ne yapsak ama hap vardı, onu aldım. Bu ne biliyor musun? Bu benim hapım yani. Koraspirin, su, kan sulandırıcı. Bunu yutuyorum. Doktor dedi bunu yutacaksın dedi, mecbur dedi. Köksal ailesine selamlar. Köksallar ailesine, Gökçe ailesine. Şimdi ağlayasım geldi ya. Alican abi çok iyiydi ya. Vallahi Alican abi kimse kadar olamaz. Alican abim iyiydi. Hem amca derdim hem abi derdim. Toyota mı? Toyota Corolla'ya ne derdi biliyor musun? Biri yırtık uçurtma, biri yırtık, biri kara, biri beyaz dedi. Gel lan fotoğraf neyim çekinelim dediydi. Ölmeden önce geldi. Allah razı olsun. Allah nurlar içinde yatsın.